Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili LGS 2023 tayfam ve çok değerli aileleri. Tercih dönemiyle ilgili çok önemli bir eşiği daha geride bıraktık. Tercih kılavuzu yayımlandı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ve hepimizin merakla beklediği liselerin kontenjanları da belli oldu. Biliyorsunuz bu sene puanlar, taban puanlar mevta oldu dedik. Onları unutun dedik. Genel yüzdelik dilimi, hani her sene genel yüzdelik dilime göre yapıyoruz ama az da olsa puana da şöyle göz ucundan bakıyorduk. Ama bu sene 20 puan, 30 puan, 40 puan yükselmeler görebiliriz. O yüzden taban puanları tamamen bir kenara bıraktık ve genel yüzdelik dilim, il yüzdelik dilimlerine bakarak tercih yapacağız demiştik. İşte o genel yüzdelik dilimlerin oynamasını sağlayan, onların oynamasına neden olan veriler bugün açıklandı. 2022'ye göre biz tercih yapacağız. Bizim şu anda karşımızda siz e-okula girdiğinizde okulların karşısında yazan taban puan ve yüzdelik dilimler 2022'de öğrencilerin yapmış olduğu tercihler sonucunda oluşan yüzdelik dilimler. Şimdi siz de tercih yapacaksınız. 2024'te girenler de sizin bilgilerinize bakarak tercih yapacak. Dolayısıyla biz yüzdelik dilimlerdeki oynamaları tahmin etmek için 2022'ye göre kontenjanlar nasıl değişecek, bunlarla ilgili çok önemli bilgiler paylaşacağız sizlere. Çünkü bu değişim bize yüzdelik dilimlerin nasıl artacağını, azalacağını ya da nasıl sabit kalacağını gösterecek. İlk olarak en önemli veri 2022'de 2323 tane lise sınavla alıyormuş. 2023'te bu sayı 2492'ye çıkmış. İşte bu çok önemli bir detay. Neden? Bu yeni açılan 169 tane lise sınavla ilk kez öğrenci alacak bunlar, bakın dikkat edin. Geçen yıl bunlar normal adrese dayalı öğrenci alıyormuş ama bu sene bunlar sınavla öğrenci alıyor. Bir, bu okul senin ilçende ya da ilinde açıldı mı? Eğer açıldıysa senin ilçendeki yüzdelik dilimler baştan aşağı değişir. Çok fazla oynatır bu. İkincisi, açılan bu okullar Anadolu Lisesi mi, Fen Lisesi mi, Sosyal Bilimler Lisesi mi, İmam Hatip Lisesi mi yoksa Meslek Lisesi mi? Bu da çok önemli. Bir, şu anda bir artıdayız. 169 tane yeni okul açılmış ve bu okullardan bir tanesi bizim ilimizde, ilçemizde, şehrimizde ise bu bize pozitif olarak yansıyacak. Devam edelim. Bunun yanında İkinci olarak 2022'de toplam kontenjan 192.962'ymiş. Yani bu sınava girenlerin %18.8'ini kapsıyor. Sınava 1 milyona yakın öğrenci girdi. Bu öğrencilerin %18.8'i bu 192.962 tane kontenjanın birine yerleşecek. 2023'e baktığımızda çok büyük bir fark görüyoruz. Ama ben burada sizi dikkatli bir şekilde uyarıyorum. Bakın çok dikkat etmenizi istiyorum. Aradaki farka bakalım şimdi. 13.452 tane fark var arada. Yani geçen yılın üzerine 13.452 tane daha fazladan öğrenci bu sene sınavlı okullara girecek. Şimdi buna öğrencilerin baktığında Birçok uzmanlar bu konuda şunu diyebilir. Aa bakın çocuklar, kontenjanlar artmış, o yüzden rahat olun. Bu sizi hayal kırıklığına sürükleyebilir. Çünkü bu artan kontenjanların bir nedeni var, o da şu. Her okulda bakın, her okulda her bir sınıfta 2 tane ek kontenjan ayrıldı ve bu ek kontenjanlara sadece Malatya, Adıyaman, Maraş, Hatay illeriyle Antep'in Nurdağ ve İslahiye ilçelerindeki öğrenciler buraları tercih edebilecek. O yüzden buradaki fark sizi aldatmasın. 13.452 tane fark var. Tamam. Peki hocam bu hiç mi bizi etkilemez? Ben bu deprem bölgesindeki 5 ilde yaşayan bir öğrenci değilim. Bu fark beni hiç mi etkiler? Tabii ki bu seni rahatlatır. Yani şöyle düşün. Eğer bu fark olmasaydı, bu 13.452 onlara, yani depremzede öğrencilere ekstra bir kontenjan verilmeseydi, onlar o zaman senin de yararlanacağın kontenjana yöneleceklerdi ve bu seni olumsuz etkileyecekti. O yüzden bu seni pozitif etkiler. Ama şöyle baktığında ilk başta gördüğün gibi aa işte bayağı bir fark var, o yüzden ben çok rahat olayım ya da size çok rahat olun, kontenjanlar uçmuş diyenler biraz yanıltıcı olabilir. Seni pozitif etkiler ama görüldüğü kadar fazla pozitif etkilemez. Bunu da söylemek istiyorum. Hemen devam edelim. Çok önemli bilgiler. Bunları da bir yerde bulamazsınız bu arada. 2022'de Anadolu liselerine 65.866 tane öğrenci alınıyormuş. Bu sene 2023'te bu sayı 71.022, 5156 tane yeni kontenjan açılmış. Hani biraz önce söylemiştim ya ben size çocuklar, sevgili gençler, değerli aileler. İnanma, hani buna aldanmayın ilk başta. Çünkü bu yeni kontenjanın 4722 tanesi sadece depremzede 5 ildeki öğrencilere özel açıldı. Yani sen bu 5 ilde yaşayan sınav, daha doğrusu deprem döneminde bu 5 ilde yaşayan öğrencilerden değilsen eğer bu 4722 kontenjanı sen tercih edemiyorsun. Dolayısıyla her halükarda baktığımızda 66.300'de kontenjan yine çıkmış. Yani depremzede öğrencilere ayrılan kontenjanı bir kenara bıraksak dahi Anadolu liselerinin kontenjanı yaklaşık 500-600 adet her halükarda artmış oluyor. Bunun yanında Fen ve Sosyal Bilimler Liseleri. İlk olarak fen liselerine bakalım. Geçen sene 38.850 kontenjan varmış bu okullarımızda. Bu sene 40.470'e çıkmış. 1620 fark var. Eğer ki bu fark tüm öğrenciler bundan yararlanabilseydi süperdi. Harikaydı. Size çok güzel müjdeler verebilirdim. Ama bunun sadece 2684 tanesi depremzede öğrenciler için ayrılmış. Dolayısıyla çok az da olsa geçen yıla göre diğer öğrencilerin yararlanacağı kontenjanda az da olsa düşüş olsa da bu çok önemli değil. Hani şu depremzedelere ayrılan tercih Kontenjanları bu aradaki yaklaşık 800-900 bin farkı tolere eder. O yüzden fen liselerinde de kontenjanlar aşağıya düşmüş, üzülebilirsiniz diyecek bir durum yok sevgili öğrencilerim. Sosyal bilimler liselerinde 10.380 kontenjan varmış. Bu 10.740'a çıkmış. Arada 360 fark var. Tekrar edeyim. Buradaki depremzedelere ve diğer çocuklara ayrılan kontenjanları ben ayrı ayrı yazmadım. Ama yine geçen seneye çok yakın bir kontenjan olduğunu söylemek istiyorum. İmam Hatip liselerinde 39.676'ymış kontenjan, 42.356'ya çıkmış. 2680 fark var. Bu önemli bir fark. Meslek liselerinde ise 38.190'mış fark, 41.826'ya çıkmış. 3636'lık bir fark var. Hemen devam edelim. Hani biraz önce göstermiştim ya size. 100 işte efendime söyleyeyim 169 tane yeni lise açıldı demiştim. Biz buradan gördüğümüz kadarıyla bu açılan liselerin birçoğu Anadolu Lisesi, İmam Hatip Lisesi ve Meslek Lisesi. Tekrar ediyorum, bu açılan liselerin birçoğu Anadolu, İmam Hatip ve Meslek Liseleri. Yani fen ve sosyal bilimleri kontenjanlarını geçen yıla göre korumuş. Bu da iyi bir şey. Yani geçen yıla göre kontenjan düşmemesi de iyi bir şey. Hani artması çok iyi bir şey ama en azından düşmemesi de iyi bir şey. Bunun yanında hocam tercih yaparken neye bakacağız? 1. Genel yüzdelik dilimine bakacaksın sevgili öğrencim. 2. İl yüzdelik dilimine bakacaksın. Geçen yılki taban puana baksak da bu puan bizi yanıltacak. Genel yüzdelik dilimle il yüzdelik dilim bizim belirleyicimiz olacak. Ama öğrencilerim, velilerimin %99'u genel yüzdelik dilime bakıyor da hocam bu il yüzdelik dilim nedir ya? Neymiş bu il yüzdelik dilim diye merak ediyorlar. Bir sonraki videomuzda ondan da bahsedeceğim. Kontenjan değişimine bakıyorsun. Senin okulunun kontenjanı değişebilir. Bakın çok basit bir örnek vereceğim. Bir tane lise benim yakından tanıdığım. Bu lisenin 18 tane dersliği var, sınıfı var. O yüzden bu lise bir sene 5 öğrenci alıyor, 5 sınıf alıyor, bir sene 4 sınıf alıyor. Dolayısıyla bu sene 5 sınıf mı alacak, 4 sınıf mı alacak? Bu çok önemli. Hani 5, 4, 5, 4 toplam 18'e tamamlıyorlar. Geçen sene bu lise 4 tane sınıf almışsa 120 kontenjan yapar. Bu sene 5 sınıfsa 150 kontenjan yapar. Bu o lisenin yüzdelik dilimini çok fazla değiştirir. Müthiş derecede oynatır. Sürpriz yaşatır. O yüzden bunlara bakacaksınız. 2. Biraz önce söyledik. Yeni açılan okul senin ilçende mi açılmış, senin ilinde mi açılmış? 2, 3 bunun yanında senin ilinde yeni açılan bir okul varsa, bakın tekrar ediyorum, senin yaşadığın şehirde yeni açılan bir okul varsa buradaki kontenjan artışı seni de yakından etkiler. O yüzden bunlara çok dikkat edeceğiz. Biz bunları detaylı analiz edeceğiz zaten. Bundan sonraki videolarımızı sakın kaçırmayın. Öyle önemli bir tercih dönemindeyiz ki, o kadar önemli bir tercih dönemindeyiz ki puanınızın aşağısına da gelebilirsiniz, üstüne de gidebilirsiniz, boşta da kalabilirsiniz. Akıllı tercih sizi mutlu eder. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bizi de takip edin.
Bildirimleri açın tabiri caizse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.